Herkese merhaba. Bugün sizlere statik elektrik ile ilgili bir deney yapacağım. Hadi başlayalım. İlk olarak bir tane tabak alalım ve içine tuz serpelim. Tuzumuzu serptiğimize göre şimdi karabiberimizi üstüne dökelim. Tuz ile karabiberi iyice karıştıralım ki statik elektriğimiz daha da etkili olsun. Şimdi balonumuzu şişirelim. Balonumuz şiştiğine göre balonumuzu bir kazağımıza veya saçımıza sürelim. Statik elektrik yapalım. Evet, şimdi balonumuz statik elektrikli olduğuna göre karabiberin üstüne tutalım. Gördüğünüz gibi üstüne yavaş yavaş yapışıyor karabiberler balonumuzun. İsterseniz daha fazla sürtebilir ve daha fazla statik elektrik yaparak daha fazla karabiber toplayabilirsiniz. Hoşçakalın.